Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Uzun zamandır video atamıyorum. Bunun nedenleri sınavlar vardı okul zamanında. Sonra arada kaynadı kanal. Kurban Bayramı'ydı falan derken kanal öyle arada kaynadı. Şimdi Bedwars oynayacağım. Hadi oynayacağım. Hemen başlıyor. Ben neyi seçeyim? Üçlü girmişim. Hayır. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Biraz kötü oynayabilirim. Bayağıdır Bedwars girmiyorum. Arada bir Skywars giriyordum. Artık onunla girmiyorum. İnşallah iyi oynarız. on altıda mı çıkıyordum ben? Bak her şeyi unuttum arkadaşlar. Ya. Böyle bir şey olmaz. Böyle. Bu sefer Craft Rise girmedim çünkü Craft Rise'ı sildim. Ne yazık ki. Ben de bilmiyorum, sildim bir ara. Baya bayağı oldu ama. Bu arada şu anki pack e, kendi pack'im. Yani beta'da bir tane pack'in üstüne yapıyorum. Zaten pack'i indirip Minecraft'ta atarsanız kimin olduğu gözüküyor. İsterseniz indirip oynayabilirsiniz yani. Ben buradan atlayabilir miyim? Ölürsem de bir şey olmaz çünkü ben zaten öleceğim. Atlayamadım. Zıplama tuşuna bile basamadım, öyle diyeyim. Neyse, base'e döndük. Ee, iki tane altın vardı. Ben demir set çekeyim. Kablo şey alayım. Bayağı blok aldım. Biraz sessizlik oluştu. Nedense ben de anlamadım. Konuşacak bir şey bulamadım. Neyse, adamlara dalacağım da şimdi. Kırmızı da yok. Pembeymiş orada. Pembe gitti. Pembe gitti. Bayağıdır oynamıyorum ama eskimemişim sanki. Öldürdüm. Güzel. Kırdım da. Fake atamadım. Fake atamadım. İçeri girecektim. Aldım. Evet, güzel. Bir tane demir kılıç alayım. Ee, five alayım. Evet. Şimdi şunları atıyoruz. Bunları şöyle. Ben böyle düzenliyorum blokları. Ben buraya doğru geliyor. Ben base'e kaçayım. Ama base'e gelecek diyeceğim. Ben şuraya pusayım mı?
Bura benim base'im değil. Ve gitti. Güzel. Ben de ölecektim ama yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Elmasları attı galiba veya elmasları aldım ya. Bir bakalım. Çünkü ben elmas göremedim. Gelmedi de almış ya. Bir tane var burada. Bir tane olması olması için daha oyun daha yeni başlaması lazım. Dört tane takım elenmiş. Sıra bize ne zaman gelecek acaba? Allah bilir. Şunu atıyorum. Şöyle. Şöyle, şöyle. Kırmızı gitti mi? Kırmızı da gitmiş. Ben bilmiyorum. Hop, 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 hop. Alırım ki. Mavi çok kaşındı. Ben mavinin bedini kırarsam çok iyi olur. Not. Tamam, şimdi maviye gideceğim. Biraz hızlı takılacağım. Ne kadar hızlı olabilirsem artık. Şimdi gri varmış. Mavi bayağı uzakta galiba. Dur bakayım. Allah çok çektik. Ama on altıda kalsana bir farklılık olmadı ya. Aman dörde çek. Bir farklılık olmadı. Şimdi boşuna F P S düşmesin. Mavi nerede? Oo, mavi oralardan gelmiş. Mavi bayağı uzakta o yüzden. Mide mi gitsem? Mide gitmeyi düşünüyorum. Dur şuraya alalım. Of, kırk bir tane altın. Ben daha bir şey istemiyorum. Tamam, fireball falan alalım. Biraz fazla blok. Şunları şöyle ayarlayalım. Tamam. Tam bir şey yok. Elmasa gidelim. Elması alalım.
beş, altıyı bekleyeyim, belki bir şey vardır. Şu an hatırlayamadım ama. altıya bir şey vardı galiba. altıya yoktu ya. Dur neyse bakalım. altıya bir şey yokmuş. ikiye bir şey yok. Ne yapalım? Ama abi kötü bir şeydi. Çok kötü attım. Kendi saçma attım. Şimdi ben buradan mid'e gideyim. En mantıklısı. Benim bed nasıl kırılmadı ona şaşırıyorum. Bayağı oldu çünkü base'den çıkalı. Ha geldik. Tamam. Gelemedik. Tamam. Of, düşüyordum. Fireball jump yapabilirim. T N T jump yapabilirim de. Bu serverda şey olmuyor ne yazık ki. Bu ortaya hiç kimse gelmemiş sanki. altı. Bir tanesinden altı. Çok iyi, çok iyi, çok, çok iyi. Ama böyle atlaya atlaya öleceğim ama sorun olmaz herhalde. Şu kapıyı açsalar aslında. Ben geldiğim yerden geri döneceğim de mavi oraya gelmiş midir? Mavi geliyor. Bura biraz sıkıntı. Bir de yol mu çeksem? Yok, buradan mavi yeşile gidebilirim. Yeşil orada ama. Mecburi kendime yol çekeceğim. Düşersem çok kötü olur. Şu an chat'e bakayım, bakamıyorum. Ne var? Bir şey yokmuş. Burayı şöyle yapayım, belki bir işimize yarar. Ben bundan elmas set, elmas kılıç, bunu at. Yanlış oldu. İki tane Ender Pearl mi alsam? Allah yanlış aldık. Neyse bir şey olmaz. İki tane Ender Pearl alıp bir tane biricik alayım. Şuraya alayım. Bir stack aldım. Ben bunları buna yatıracağım.
Ha, biraz blok alalım. Ha, ben biraz fazla blok aldım sanırsam. Ben biraz fazla kasıldım sanırsam. Şimdi şunları şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ya ben nasıl öldüm? Çok mu kötü tıkladım? Allah benim gitti. Bir tane yapıştır. Bir tane daha yapıştır. Tamam. Zümrütler falan gitti. Set gitti ya. Gerçi elmas set duruyor. Benim kafa gitti. Şöyle bir şey yapacağım. Yeşili kırmanın vakti geldi bence. Ben bir yeşile gideceğim. Ama önce bir şu elması uğrayalım. Elmastan güzel bir şey gelebilir. Yani çok elmas gelebilir. Haydi bakalım. yirmi altı elmas. İsteyen, ist, isterse Dream gelsin beni artık öldüremez. Şaka. Şaka şaka. Öldür o. O öldür. Bak şunu atalım. Buradan ne basayım? Sharpness basayım. Keskinlik basayım. Yanlış oldu. beş miydi altı mıydı? Hiçbiri değilmiş. Şimdi ee, buradan sarıdan yeşile yol var. Sarıdan yeşile gidebilirim. Sarıdan yeşile gidelim aynen. Daha kısa. İnşallah yeşil burada değildir. Burada da değilmiş. Güzel. Yeşil bedi bayağı bir kaplamış. Onun o yüzden bayağı T N T alıyorum. Fireball falan. Yeşil hala kaplıyor. Beni alabilir mi sanmıyorum ama. Allah! Allah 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 Allah. Of, adam uçtu. Tamam. Tamam, güzel. Adam oyundan çıktı. Kill gelmedi mi? Gelmedi. Galiba. Ama mavi orada. Maviye bir fireball saldırısı.
Çok kötü atıyorum ya. Gözlerim kanıyor. Bu kadar kötü atamazsın ya. Ha, fireball falan basıyorum ben artık. Allah ne verdiyse de alacağım. Ha, buradan yol yok. Ama fireball var mı? Ha, oku da var. Ben oraya nasıl gideyim? Ben oraya gidemem ki. Of, kaç tane fireball'ım var ya? Bitsin ama artık değil mi? Yani ben de bıktım. Sen de bıkmışsın. Abi tut artık. Çok şükür. Düş, düş. Aferin, aferin, aferin. Bas, bas, bas. Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse bas. Abi bir de God bir yapabilsem keşke. Allah. Bas, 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 bas. Sen al sen al. Aa, aldık inşallah, aldık inşallah. Yes. Oh, çok şükür yarabbim ya. Yoruldum. Evet, kazandık. dokuz kill almışım ben, daha ne yapayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.